Bir gün ben kendi iş yerimde otururken e, düşündüm, taşın ne yapabiliriz? E, Hatay'ımızın tanıtımı açısından sosyal medya üzerinden yaptığımız yayınlarla nasıl bir katkı sunabiliriz? Çünkü biliyorsunuz son günlerde orman yangınları, sel felaketleri yurdumuzda izleyicilerimizin, vatandaşlarımızın e, bayağı içini karartmıştı. Biz de düşündük, taşındık, e, gezelim görelim tarzında bir program yapalım ama bu sadece Hatay'la sınırlıdır.
Hasan Yetmez'le Adım Adım Hatay başlıyor. Beyzade F M T V ekranlarında Hatay'ın geleneksel lezzetlerinin, kültürel ve doğal güzelliklerinin, kaybolan yaşam hikayelerinin izleyiciyle buluşacağı yepyeni bir yolculuk başlıyor. Hasan Yetmez'le Adım Adım Hatay, Yayladağı'ndan Arsuz'a, Altınözü'nden İskenderun'a, Samandağ'ından Antakya'ya Hatay'ın her köşesini adım adım dolaşıyor, yöre insanlarının evine konuk olup onların hikayelerini dinliyor. Bu lezzet yolculuğunda Hatay'ın başarılı ismi Hasan Yetmez, Medeniyetler şehri Hatay'ın eşsiz lezzetlerini keşfederek sizlerle buluşturacak.
Yayınımız tamamen sosyal medya hesaplarımız üzerinden Beyzade F M T V Adım Adım Hatay Google tarayıcısına ya da Yandex tarayıcısına yazdırdıkları zaman oradan bize erişim sağlayabilirler. Beyzade F M'in Instagram, Facebook, Twitter, YouTube hesapları üzerinden. Tabii ki buna benzer birçok ortak hesaplar var. Eş zamanlı e, o hesaplardan da yayınlanacak programın tekrarını e, bu e, erişim sayfalarının üzerinden erişebilirler.
Hasan Yetmez'de Adım Adım Hatay bu akşam saat yirmi bir otuzda Beyzade F M T V'de başlıyor.